Merhaba. Şimdi eğimli arazi üzerinde bir döşeme, kaldırım döşemesi nasıl yapılır onu göstermek istiyoruz. Bir önceki videoda kabataslak bir döşemeye nasıl eğim verilir, köşelerinde nasıl oynanır onu hızlıca anlatmıştık. Şimdi onun devamı olacak gibi konu. Şimdi benim böyle eğimli bir yüzey yapmak için, eğimli bir döşeme yapmak için biraz hileli bir yola başvurmam gerekiyor. Benim burada araziyi takip eden kenar noktalarına ihtiyacım var ki oraları referans alarak bir yüzey oluşturayım, bir döşeme oluşturayım. Böyle bir kenar noktasını nasıl elde ediyorum? Bunu arazi modeli üzerinde Massing Site Subregion'la elde edebiliyorum. Building Path ile elde edebiliyorum. Sanırım Split Surface ile de elde edebiliyorum bunu. Bunun için şey yapalım. Subregion'ı kullanalım. Forumdaki arkadaş da zaten Subregion kullandığı için öyle gideceğim şimdi. Subregion diyorum. Tabi site uygun görünüşe geçiyorum. Bir tane kapalı bir alanda şöyle bir kaldırım gibi bir şey yapmış olalım. Finish diyelim. Şimdi normalde böyle bir gördüğünüz gibi bir şey elde ettik. Alt bölüm elde ettik. Bölge elde ettik. Bunu yalıtalım, isolate edelim. Gördüğünüz gibi eğer benim bir döşememi buna takip etmesini istiyorum. Öyle farz edelim. Burada birkaç yöntem uygulanabilir. Ben bayağı bir şey uygulanabiliyor burada. Ben onu biliyorum. Burada bir şey göstereyim. Eğer kurtarıyorsa sweep'le bunu yapın çıkın diyeceğim. Sweep içinde bir floor ya da roof da atabiliriz. Floor diyelim. OK diyelim. Ve sweep diyelim. Pick path diyelim. Pardon, ben bir şey yapmayı unuttum. Bakın normalde bir şeyin kenarlarını yakalayamıyoruz. Kenarlarını yakalayamıyoruz. Çünkü yakalayamıyoruz. Revit buna izin vermiyor. Biz burada şey yapacaktık. Bunu ancak DWG elemanın kenarlarını ya da mass elemanın kenarlarını yakalayabiliyoruz. DWG demeyeyim de bir kütle elemanı yapmamız gerekiyor. Bunu ihraç ediyorum. Export diyorum. CAD format DWG diye ihraç ediyorum. Daha sonra kütlemin içine çağırarak bir kütle model oluşturacağım bundan. Close diyoruz. Next diyorum. Bunun adı arazi kaldırım diyeyim buna. Evet. OK diyelim. Leave temporary isolated hide diyelim. Etmiş olalım. Şimdi bunu gizleyebiliriz artık. Özür diliyorum. Nasıl yaptık biz bunu? Hide element dedim. Kütleye geçiyorum. Massing site in place mass dedik. Yerinde kütle oluşturacağız.
Insert, import CAD, link CAD de yapabiliriz. Aslında link CAD daha kullanışlı olabilir ama neyse, import CAD yaptık artık. Kaldırımdı değil mi? DWG'ydi. Origin to origin seçiyorum. Open diyorum ve küt şeyim gelmiş oldu. DWG elemanım gelmiş oldu. Finish mass deyip buradan bir kütle oluşturdum. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan birinci yöntem Model in place deyip floors deyip sweep ile pick path deyip şu kenara bir kaldırım oluşturacağım. Tabi bu her arazi bu arazi modelinde olduğu gibi pek çok arazi modelinde tutmayabilir. Daha düz modellerde kullanışlı olacaktır. Finish dedik. Şimdi bir tane de edit profile diyelim. Profile oluşturalım. Şuradan şöyle profilde oluşturduk. OK dedik. OK dedik. Böyle bir tane kaldırım oluşturduk. Normalde bunun etrafına sweep, tekrar sweep'le kaldırım kenara döşeyebilirsiniz. Şeyi kabul etmiyor. Ben denedim, bunu neden etmiyor onu da anlamadım ama finish deyip bundan çıkalım. Bu floor, slab edge ya da roof yapmış olsaydık fascia, bunları bu kenarlarda kabul etmiyor. Neyse, bu birinci yöntemde eğer kurtarırsa kullanın diyeceğim. Bu yani böyle biraz farklılıklar oluyor bu kenarlarda ama pek çok durumda da kurtaracaktır. Bunu silelim. Benim asıl göstermek istediğim diğer yöntem, bir önceki videonun sonunda pick support komutunu kullanarak bir kirişe kaldırımı hizalamıştık. Kaldırımı kirişi destek alacak şekilde şekillendirmiştik. Yine aynı şeyi yapacağız. Bunun için ne yapıyorum? Bir tane kaldırım oluşturuyorum. Yine ground floor diyelim. Görebilecek miyiz? Göremiyoruz. Site'dayız. Floor diyelim. Ben keşke öyle yapmasaydım. 3 boyuttayız. Böyle çalışmak daha rahat olacak. 3 boyuttayız. Floor diyorum. Burada bir şey var. Onu göstermek istiyorum. Olup olmadığını ben de denemek istiyorum. Bir ground floor'da oluşturacak. Acaba direkt hiç kenarları seçmeden direkt şey oluşturabilir miyim diye bakacağım ama şüpheleniyorum olmaz diye. Finish dedik. Bir tane floor oluşturduk. Bir de structure beam komutuyla bu arazinin etrafını döneceğim. Daha sonra floor'u da pick support komutunu kullanarak bir önceki videoda da göstermiştim. Kullanarak bu arazi modeline hizalamaya çalışacağım. Ben burada bir beam Bir kiriş oluşturacağım. Kirişte bir hile yaptım. Şöyle bir kiriş, kaldırım kenarı şeklinde bir kiriş yaptım ben. Onu da gösteririm size birazdan. Şöyle bir şey yapalım. Bakın. Şöyle önce bu arazinin etrafını taba basarak da yapamıyoruz. Üçgenleri yakalıyor çünkü. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bütün etrafını döndük böyle. Ve şurada da var küçük bir tane ve burası ve burası. Gördüğünüz gibi bu şeyin etrafını bir profille döndüm. Bu profil nasıl bir profil onu görelim. İlginç bir şekilde görünmüyor burada. Bir oluşturalım bakalım. Aslında şöyle bir şey yapmıştım ama Revit bunu kabul etmedi galiba. Edit Family desek. Yok. Edit Family'miz acaba evet. Fine görüntüsünde olmadığı için oldu. Bunu oluşturduk ama yönünü falan ayarlamadan oluşturduk. Bakın şöyle döşemenin şuradan baktığınızda görürsünüz şeydi. Bunun yönlerini bakalım. Bir şey var. Sıkıntısı var bunun. Herhalde bir 180 derece çevirsek böyle dönüyor. Tersten dönmem gerekiyordu. Yani yönü ters yönünü ters alırsam dönecekti. Çünkü şöyle düşünün. Beam diyelim. Şöyle oluşturduğum döşeme bakın böyle düz geliyor. Böyle oluşturduğum döşeme de ters gelecek. Evet, böyle geldi. Yani saat böyle geldi, böyle geldi. Saat yönü oluyor. Şöyle çizdiğinizde benim de böyle olmuş oldu. Aslında yönü ters oldu. Yani şunun yönünün aslında bu tarafa doğru olması gerekiyordu. O yüzden şeylerde simetrik olmayan döşemelerde bu çok önemliydi. Ben bunu eski haline geri alıyorum. Bu haline oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Aşağıdaki döşemenin buna hizalanmasını istiyordum. Benim bunda şüphem vardı. Siz bu yönünü düzgün yapmaya çalışırsınız ya da başka bir formül bulursunuz. Burada pick support komutunu kullanıyoruz. Döşememiz burada. Ah, oldu, tamam. Şüpheleniyordum ama tuttu. Bu şekilde Döşeme bu kirişleri takip etti. Kirişlere hizalandı, çakıştı ve takip etti. Ve böyle bir şey oldu. Eğimli bir döşememiz oldu. Sonra bu mes kütleyi kaldırdım. Bunları istersem kaldırırım. Galiba bunları da kaldırmak daha iyi çünkü şeyler iyi, tam güzel kesişmiyor. Çekiş bu beamler. O yüzden bunun etrafına direkt sweep'le bir kaldırım kenarı yapmanız mantıklı olacaktır. Ben denedim ama bu arazide özellikle köşelerde şey veriyor. Öteki türlü her şeyi çok iyi. Yönünü ters çevirirsek bakalım. Yönünü ters çevirirsek belki kurtaracaktır. Bunu nasıl yaptık? Edit. Pardon. Neyse şimdi bunu da geçelim. Bu yöntemle bir kaldırım kenarı oluşturduk. Ben şu beamleri de silebiliyorum. Nerede bizim kaldırımımız nerede? Kaldırımı da silmişiz biz galiba. Bu neydi? Bu kütle sildiğimizde ben bu arada kaldırımı çoktan silmişim. Ctrl Y dedik. Ctrl Y dedik. Y dedik. Kaldırımım oluştu. Burada benim, evet, bu benim floor'um. Bunu silmiyordum. Mesela döşemeleri siliyorum. Seçiyorum. Filtreliyorum ve Mess'i seçiyorum. Onu siliyorum. Gördüğünüz gibi eğimli bir arazi üzerine bir kaldırım oluşturmuş olduk. Cancel dedik. Kaldırımımız burada. Etrafını dediğimiz bir şey yapıyorduk, dönüyorduk. Burada slab çalışmıyor da daha önce denedik herhalde. Floor'da aslında gutter, fascia çalışması lazım. Olmasa bunu floor'la deneyip öyle de yapabilirsiniz. Böyle kullanışlı bir kaldırım modeliniz oldu. Bu kaldırım modeli dikkat ettiyseniz böyle köşeli köşeli. Bunu düz yapmanın da yolları var ama gerçekten uzun bir şey anlatımı var. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.